Herkese merhaba arkadaşlar. Dün bu borsa hakkında bir video çekmiştim biliyorsunuz. Toplamda 17 dolarlık bir ödül veriliyor. Şimdi bugün yine video çekiyorum. Dün kendim direkt size hani bonusu söylemek için, duyurmak için video çekmiştim. Ama bugün borsayla bir sponsorluk anlaşması yaptık. Önümüzdeki bir ay boyunca toplamda 4 tane video atacağım bu borsa hakkında. Bu 4 videonun sonunda referanslarımın ilgisine göre burada benim referanslarıma özel etkinlikler ve çekilişler vesaire düzenlenecek. Aynı şekilde sponsorluğa da devam edecekler. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Öncelikle bakın şöyle gizli sekmeden göstereceğim. Ben aşağıya link vereceğim. Bu şekilde kayıt olmanız gerekiyor. E-mail yazıyorsunuz, şifre yazıyorsunuz. Daha sonra bu kısma kod yazıyorsunuz. Referans kodunu yazıyorsunuz. Bu arada bu kodu yazmak zorundasınız. Ya tabii siz yazmıyorsunuz. Aşağıdaki linke tıklarsanız otomatik yazıyor da. Referans kodu yazmazsanız bir hediye vermiyor arkadaşlar. Zaten hani içeriği okurken, etkinlik içeriğini okurken göstereceğim. Referans koduyla kayıt olmadığınız sürece herhangi bir hediye alamıyorsunuz maalesef. Kayıt olduktan sonra öncelikle ilk yapmanız gereken şey tabii ki KYC. KYC'yi de nasıl yapıyorsunuz? Bakın şuraya tıklıyorsunuz. Şurada KYC kısmı bulunmakta. Ben henüz yapmadım. Bekliyorum arkadaşlar. Şuradan Turkey'yi seçiyorsunuz. Daha sonra ID kart ya da isterseniz pasaport vesaire bunları da seçebilirsiniz tabii ki. Soyadı, kendi adınız, daha sonra ID number yani kimlik numaranızı yazıyorsunuz. Fotoğrafları yüklüyorsunuz. Şu şekilde bir selfie yüklüyorsunuz. Daha sonra kimlik onayınızı zaten birkaç saat içinde ya da birkaç dakika içinde bu değişebiliyor. Onay alacaktır. Tüm bunları yaptıktan sonra yapmanız gereken bir takım şeyler de var ödülü alabilmek için. Bakın ödül sayfasına gelelim sizlerle birlikte. Burada ödül sayfasında KYC'niz onaylandığı için 2 dolar alıyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında herhangi bir yatırım için buradaki yatırım miktarı ne bilmiyorum. Yani minimum bir yatırım miktarı var mı bilmiyorum. O yüzden siz en azından 1-2 dolar yatırmaya çalışın bence. Tron olarak işte 15 tron, 20 tron yatırabilirsiniz. Bunun için 5 dolarlık bir ödül vermekte. Aynı şekilde alım ve satım işlem hacminiz toplam 100 doların üzerinde olursa bunun için de 10 dolarlık bir ödül vermekte. Arkadaşlar 100 dolarlık işlem hacmi inanılmaz kolay. Yani 10 dolar yatırsanız 5 kere 5 kere al, 5 kere de sat işleminde zaten 100 dolarlık işlem hacmi yapmış oluyorsunuz. Dünkü videoda bir yorum dikkatimi çekti. 100 dolarlık işlem hacmi yapana kadar zaten 15 dolar keser yazmış biri. Yani ya hayatında hiç borsa kullanmamış. Yani bilmiyorum arkadaşlar nasıl düşünüyorsunuz ama 100 dolarlık işlem hacmi için Öyle çok bir şey kesmiyor. Borsalar genellikle, bu borsa da dahil, %0.1'lik bir komisyon oluyor. Yani 100 dolarlık bir işlem hacmi için sizden en fazla keseceği para, o da en fazla 20 sent olur. Öyle söyleyeyim. Dün arkadaşa bunu anlatmaya çalıştım. %0.15 kesiyor dedim. Kendisi bana şey diye cevap verdi. Kendin de diyorsun işte 15 dolar keser diye. Yani 100 doların %0.15'i 15 sent yapıyor. 15 dolar yapmıyor. Onu da buradan söylemiş olayım. Her neyse. Şimdi arkadaşlar diğer şartlara bakalım. Gördüğünüz gibi bir tane referans linkiyle kayıt olmak zorundasınız. Burada da yazdığı üzere. Bu arada ödüller de etkinlik bittikten 7 gün sonra dağıtılacak. Yani 22 Haziran'da etkinlik bitecek ve 7 gün sonra, daha doğrusu 7 gün içinde ödüller dağıtılacak. Bu şekilde olacak yani. Onun dışında çok da fazla dikkat etmemiz gereken bir şart yok diye düşünüyorum. Borsa bence genel hatlarıyla güzel bir borsa. Bu arada telefon uygulamasını indirirseniz arkadaşlar bir tane çark oluyor. Galiba burada da var. Pardon, şu değil. Şu. Şu sayfaya bir girelim. Bakın. Burada şu görevlere bakalım. 7 gün boyunca şuradan giriş yaparsanız, sign in derseniz 7 gün boyunca hiç aksatmadan 7 günün sonunda size bir tane çevirme hakkı veriyor. Yani bu çevirmelerden buradaki görmüş olduğumuz 1 Bitcoin, 1 Ethereum, 2 EOS, 5 Huobi token, tanesi şu anda 6 dolara falan, bu da 25 dolar yapıyor. 3 Litecoin 150 dolar. Aynı şekilde kendi tokeninden 50 tane BIX token, 2 tane USDT ya da 3 tane USDT şeklinde burada ödüller verilmekte. Yani minimum alacağınız ödül buradan 2 tane EOS olur yani, ya da 2 USDT mi daha düşük yapıyor? Tam olarak bilmiyorum EOS fiyatını da. En düşük alacağınız ödül bu olur. Bunun dışında tabii ki KYC yaptığınızda bir tane çark çevirme hakkı alıyorsunuz. KYC yapan arkadaşlarımız bu çarkı çevirsin arkadaşlar. İçinden güzel ödül çıkabilir. Bunun dışında 1000 dolarlık bir yatırım yaparsanız toplamda bir gün içinde, yani 100 dolar yatır çek, 100 dolar yatır çek şeklinde bir tane çevirme hakkı. Aynı şekilde 10.000 dolar olursa 2 tane, 50.000 dolar olursa 3 tane çevirme hakkı alıyorsunuz. Burada 500 doların üzerinde bir işlem hacmi gerçekleştirirseniz bir tane çevirme hakkı, 1000 doların üzerinde gerçekleştirirseniz 2 tane çevirme hakkı alıyorsunuz. Arkadaşlar bu şekilde görünüyor. Şöyle bakalım. Benim davet ettiğim arkadaşlarım da KYC yaparsa, üstüne burada işlem yaparsa almıyor muyum anlamadım. Ya da burada toplam aldıklarımı mı gösteriyor? Muhtemelen burada toplam aldıklarımı gösteriyordur diye düşünüyorum. Bir tane veriyordur herhalde. Ya da vermiyor olabilir çünkü KYC ve işlem yapan birçok referansım bulunmakta ve herhangi bir şey vermedi arkadaşlar. Bu şekilde etkinlikleri bulunmakta, copy trading kısmı bulunmakta. Copy trading kısmından istediğiniz traderları takip edip buradan işlem yapabilirsiniz. Kaldıraçlı işlem yapabilirsiniz. Onun dışında tabii ki staking kısmı bulunmakta. Bakalım bu neymiş?
Dediğim gibi birçok özelliği bulunmakta. Burada belli kar miktarlarıyla token kitleyebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Onun dışında tabii ki kaldıraçlı işlem seçeneği bulunmakta. DeFi mining vesaire birçok farklı özellik bulunmakta. Bu özellikler mobilde artıyor arkadaşlar. Tüm özellikler masa üstünde yok. Mobil uygulamasında daha fazla özellik var diye biliyorum. Android ya da iOS üzerinden şuradan gelip mobil uygulamaları indirebilirsiniz. Bu arada borsaya güven konusunda bir sıkıntınız olmasın. Çin'in en büyük borsalarından bir tanesi. Kendisi bayağı güvenli bir borsa yani. Çok uzun zamandır da piyasada olan bir borsa. Zaten ismini duyan olmuştur İlla ki. Sadece Çin'de işlem yapmıyorlar tabii ki. Tüm dünyada işlem yapıyorlar. Ama dediğim gibi Çin'in en büyük borsalarından bir tanesi kendisi. Yani benim bu borsa hakkında daha fazla gösterebileceğim bir şey var mı bilmiyorum. Etkinliği gösterdim. Etkinliğe katılmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Hani bunun dışında borsanın diğer özelliklerini de kullanabilirsiniz. Genel hatlarıyla güzel bir borsa yani. KYC yaptıktan sonra zaten işlemlerinizi buradan kolayca halledebilirsiniz. Tabii önce KYC yapmanız gerekiyor. Yatırma çekme işlemleri vesaire hepsi çok hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Her neyse dediğim gibi şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.